Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Öncelikle bugün Hakka yürüme tarihi olan Ahmet Arif'i, 1994 yılında katledilen HADEP Urfa İl Başkanı Muhsin Melik'i ve Gezi'de yitirdiğimiz 11 canı saygıyla, sevgiyle anıyorum. Kayyum sürecine ilişkin hikayeyi aslında Türkiye kamuoyu çok iyi biliyor ama kısaca ifade etmek gerekirse 2019 yerel seçimlerinde tüm yasal süreçleri, hukuki, ahlaki, vicdani, insani süreçleri tamamlayarak aday olan ve 1230 tanesi belediye meclis üyeliğine seçilen belediye eş başkanlarımız belediyelerimize 19 Ağustos 2019 tarihi itibariyle bir darbe yapılarak, ırkçı, inkarcı bir darbe yapılarak kayyum atanmıştır ve bu kayyum süreci zamana yayılarak devam etmektedir. Bakınız, birkaç gün önce 27 Mayıs darbesinin yıl dönümüydü. 27 Mayıs, 12 Mart, 12 Eylül, 28 Şubat, 15 Temmuz fark etmiyor. Tüm darbeler insanlığa karşı işlenmiş bir suçtur. Ve kayyum darbesi de seçimle iradesini kullanan insanlara, tutuklanan belediye başkanlarımıza, Kürt halkına, seçmenlere, demokrasiye ve insan haklarına karşı işlenmiş bu suçtur ve bu suç sistematik olarak işlenmeye devam etmektedir. Şimdi sistematik olarak bu suçu işleyenler bakın ne yapıyorlar. 15 Mayıs Kürt Dil Bayramı'nda kayyum atıyorlar. Ramazan Bayramı'nda kayyum atıyorlar. Ramazan Bayramı'nda gözaltı yapıyorlar. İşkence yapıyorlar. Bu koronavirüsle ittifak yaparak halkı, yöneticilerimizi, belediye başkanlarımızı gözaltına alıp cezaevinde pandemi koşullarına teslim ediyorlar. Şimdi bunun adı ırkçılıktır, bunun adı inkarcılıktır, bunun adı darbedir, bunun adı faşizmdir, bunun adı inkardır. Bunun başka hiçbir adı yoktur. Iğdır'da darbe yapanlar, kayyum atayanlar mahkeme sürecini izlemeye gittiğimizde 4 tane vekili ve Adliyeye almama gibi bir zorbalık yaptılar. Gerekçeyi sorduğumuzda ne diyorlar biliyor musunuz? Şifai talimat var. Kim vermiş bu şifai talimatı? Vekili adliyeye almama şifai talimatını, faşist talimatını kim vermiştir? Bu suçların hesabı tek tek sorulacaktır. Hukuk nezdinde, insan hakları nezdinde, özgürlükler nezdinde bu suçların failleri mutlaka yargılanacaktır. Cumhuriyet Halk Partili belediyelere de dolaylı kayyum atanmıştır. Büyükşehir belediyelerinin, belediye başkanlarının yetkileri elinden alınarak, büyükşehir belediyelerinin yapacağı faaliyetler tırpanlanarak dolaylı bir kayyum atanmıştır. Dolayısıyla kayyum ataması sadece Kürt illerindeki belediyelere değil, Türkiye genelinde sistematik olarak uygulanan bir darbe uygulamasıdır. Bu darbe uygulamasının hukukta yeri yoktur. Iğdır Belediye Başkanımıza sorguda ne soruyorlar biliyor musunuz? Diyor ki 5 yıl önce senin 3 saat telefonun kapalı kalmış. Niye kapalı kaldı? Seçim çalışması yapmayı suç sayıyor. Cenazeye gitmeyi suç sayıyor. Böyle bir hukuk olabilir mi? Bu zorbalıktır, bu ırkçılıktır, bu inkarcılıktır. Belediye başkanlarımıza dair hiçbir somut suçlama kesinlikle yoktur. Burada yapılan ırkçılık ve inkarcılık bağlamında HDP'yi izole etmektir. Hani başta Ahmet Arif'ten söz ederek Ahmet Arif'i anarak başladım ya, onunla devam etmek ve onunla bitirmek istiyorum. Beşikler vermişim Nuh'a, salıncaklar, hamaklar. Havva anan dünkü çocuk sayılır. Anadolu'yum ben, tanıyor musun? Hükümdarlar, saldırganlar, haydutlar haraç salmışlar üstüme. Ne İskender takmışım, ne şah, ne sultan. Göç edip gitmişler gölgesiz diyor ya. Bu ırkçı faşist zihniyet göç edip gidecektir gölgesiz. Cemevine düşman, camiye hoparlör takan, caminin hoparlörüne provokasyon yapan, Ermeninin kilisesine provokasyon yapan, bakın İçişleri Bakanı dedi ya, cami hoparlörüne müdahale edeni ezan dinleteceğiz. Bir Alevi aktivisti olarak buradan söylüyorum. O cemevinin kapısını kıranları cemevinin kapısına niyaz ettireceğiz. Bunu bir yere yazın lütfen. Bu kadar ırkçılık, bu kadar inkarcılık, bu kadar zulüm ve zorba olmaz. Bitirirken diyorum ki 27 Mayıs'ın, 12 Mart'ın, 12 Eylül'ün, 15 Temmuz'un, 28 Şubat'ın toplamı bir ırkçılık, bir inkarcılık, bir faşizm yaşıyoruz. Ferman Yezid'inse meydan Hüseyin'indir.